Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı. Alex Telles. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Lukas Podolski. Juan Sebastian Veron. Fernando Reyes. Hacı. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Topa müdahale başarılı. Filip Kostic. Frank de Boer. Mario Lemina. Lukas Podolski. Golü atabilecek mi? Tam zamanında bir müdahale. Tehlikeyi savuşturuyorlar. Mihovia. Martin Terrier. Eric Maxim Choupo-Moting. Podolski. Juan Sebastian Veron. Gedson. Faul yapıyor. Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon. Veron. Gedson Fernandes. Şöyle müdahale ediyor.
Krychowiak. Filip Kostic. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Gol şansı. Top ağlarda gol! Topu rakip kaleye mükemmel taşıdılar. Harika bir pas organizasyonu ve son vuruş. Her şey planlanmış gibiydi. Bu planı da kusursuz uyguladılar.
Çok sakinlerdi. Ne yaptıklarını biliyorlardı. Rakipleri de bu kararlılık karşısında çaresiz kaldı.
Güzel paslaşmalar. Takım gol şansı var. Kaleci izin vermedi. Hakem köşe noktasını gösteriyor. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Şimdi ortasını yapabilir. Vuruşunu yaptı. Kaleci topu adeta içeriye çeldi. Rakip kaleye çok iyi geldiler. Herkes hücumdaki görevini harika yaptı. Golü buldular.
Çok organize bir ataktı. Modern futbolda görmeye alışkın olduğumuz gollerden biri. Oyunu iyi kurunca golü de rahat buluyorsun.
Martin Terrier. Gedson Fernandes. Hacı. Mario Lemina. Podolski. Çok net bir ofsayt pozisyonu. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı.
Evet, bayrağını hemen kaldırdı. Kolay bir karar.
Yuri Berchiche.
There will be at least an extra 2 minutes of added time.
Danilo. Orta. Didier Drogba. Yuri Berchiche. Hakem ilk yarıyı bitiren. Düdük geldi. İkinci 45 dakikaya başladık. Drogba. Güzel bir pas. Tehlikeli olabilir. Taç atışını iyi kullanamadı. Topu rakibe kaptırdı. Kostic.
Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Maxim Choupo-Moting. Mario Lemina. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Eric Maxim Choupo-Moting. Takım arkadaşına geri döndü. Rakibini geçmek istedi. Geçti de. Choupo-Moting topu ağlara gönderiyor. Kalecileri hiç de iyi bir maç geçirmiyor bugün.
Eminim içinden şu son düdük çalsa da kendimi soyunma odasına atsam diyordur Murat. Bazı maçlar böyle olabiliyor.
Farkı iyice açtılar. Skor 3-0. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Juan Sebastian Veron. Yerinde bir müdahale. Krychowiak. Filip Kostic. Kaleci topu alıyor. Güzel bir kafa pası. Top kalecide kalıyor. Kafayla indirdi. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Oyuncular ceza sahasındaki yerlerini alıyor. Çok farklı şekilde yandan avuta çıkıyor. Gedson Fernandes. Drogba. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Juan Sebastian Veron. Kaleci için rahat bir top. Güzel bir pas. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Topu kolayca kontrol etti. Bayrak kalktı, offside. Grzegorz Krychowiak.
Maçtaki son 4 dakikanın içindeyiz. Niklas Süle. Juan Sebastian Veron. Terrier. Top çevirip doğru anı yakalamayı bekliyorlar.
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Takım arkadaşlarına bakıyor. Bu köşe vuruşundan yararlanamadılar.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.